Tamam, denize doğru ilerle.
Merhaba arkadaşlar. Ben L P S Köpük'ten Defne. Bugün sizlerle birlikte anlamış olduğunuz gibi karetta karetta macerasındayız ve bir tane karetta karetta bulduk. Çok küçük. Bayağı bir küçük yani. Şuna bakın arkadaşlar, minicik. O kadar tatlı ki. <laughs> Yavrum benim ya. Anne, elime kum doldurup alayım mı?
Hayır.
Niye?
Kendi ilerlemesi lazım. Bacaklarının açılması gerekiyor. Yoksa nasıl yüzecek? Sen ışığı göster, o gitsin.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Ay bak nasıl koşuyor. Bekle şöyle yol açayım ona. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Buraya gel.
Yuvarlana yuvarlana.
<laughs> Ona yol açtım. Daha rahat yürüyor. Gel. Buraya gel. Hadi küçük karetta karetta karetta. Arkadaşlar, karetta karettaların suyu tükenmek üzere. Ve biz elimizde olduğu kadar karetta karettalara yardım ediyoruz. Onların yuvalarını koruyarak. Gel bakalım. Gel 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 buraya gel buraya. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel. Yaklaştık yaklaştık denize. Denize biraz daha var ama olsun. <laughs> Arkadaşlar, bu karetta karetta yuvadan yeni çıktı. Ee, ben çıkar çıkmaz çekmeye çalıştım.
Gidiyor mu?
Geliyor geliyor. Sen başka buldun mu?
Hayır.
Yok.
Gidişine bak. İzlediği yola bak.
Anne baksana, traktör izi gibi cidden. Minik traktör. Traktör. <laughs> Çok sevimli. Yürü gel. Gel buraya gel. Gel güzelim benim. <laughs> Çok şeker. <laughs> Tipe bak. Tipe bak, aşık ol. Ay. Çok sevimli. Yavru kedileri çok severim ama karetta karettaları ben bundan sonra daha çok seveceğim. Gel bakayım buraya, gel sen. Hadi. Yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım. Gel buraya, gel gel gel. Arkadaşlar, kaplumbağalar ışığa doğru yürüdüğü için e... oy yavaş yavaş. Yoruldu anne. <laughs> Bayağı bir yoruldu hem de.
Dur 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 dur. Arkadaşlar kaplum, kaplumbağayı denize götürdüm ben. Gel buraya bak. Ne? Geldi geldi.
Elinde götürmedin değil mi?
Götürdüm.
Götürmeyin götürmeyin.
Yo bayağı şey yok. Bayağı uzaktı, götüremez. Götüremez.
Ha gitti.
Oley! Aferin çak.
Gözüme tutma şunu.
Evet ben
Ben
Miraç'a kaplumbağayı
yine mi karetta var?
YouTube'a mı? YouTube'a merhaba de. YouTube'a merhaba de.
Merhaba.
L P S Miracem yanımda.
Yine mi karetta karetta?
Evet, karet, karetta takip ediyoruz.
Evet, hatta ben ya ben götürdüm. Gel. Şuradan çıktı.
Onların yuvalarını kaldırdılar, daha var mı?
Var. Biliyor musun? Göz, gözümüzün önünde çıktı.
Kaldırmadılar. Çıkanlar ikisini kaldırıyorlar.
Gel.
Yuvadan çıkışını izledik.
Eh, bak Miraç'a.
Annem gibi orada oturuyorlar.
Sen de kaplumbağa aramaya çıktın değil mi kanka?
Yo, ben bakacaktım yani, ölen kalan oldu mu o tarafta bir sürü şey denize götürdük ama.
Daha var herhalde bunların içinde.
Bayağı var da birazdan çıkar onlar. Biraz bekleyelim. Yok, video çekelim kanka.
Şu an videoda mısın? Ay evet, videodasın.
Evet. <laughs>
Ay benim ayaklarım kum oldu ya.
Oh canıma değsin.
Bak ya.
Oh canıma değsin.
Benim kanalımı da ziyaret etmeyi unutmayın ha. <laughs>
Evet tamam, söylerim söylerim, boş ver.
Bak beni çekme beni.
Çaktırmayın çaktırmayın. Oy tatlı kaplumbağalar. Kaplumbağa. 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 Ne oldu, var mı? Gelen giden yok gibi. Bura.
Geçmemiz lazım.
Ne? Bunlar çıkmış. Ben bir tanesini elime aldım az önce.
Çıkmayan da var, çıkan da var.
Ben burada nöbet tutarım.
Biz bir sürü ters dönen bulduk. Ters dönmüşler.
Biliyorum bizim. Biz iki tane bulduk.
Biz onları şey, geri çevirmek zorunda kaldık.
Ben de bir tanesi yürüye, yürüyemeyecek, onu denize bıraktım geldim. Sonra zaten denize aldı götürdü.
Çok tatlışlar ya.
Aynen. L P S Miracem.
Al işte.
<laughs> Kız, kız niye video yüklemiyor ha?
Neden ben video istemiyorum? Aklıma şey gelmiyor.
Bugün, bugün oynadığımız bugün oynadığımızın videosunu çekek yarın.
Beyond gibiydi o.
Çeker miyiz yani video?
Telefonumda sıkıntı var ya, çekmiyor.
Benimkinden çekeriz. Zaten bana yeni video lazım.
Yeni video lazım.
Yarın L P S Miracem'le video çekeriz arkadaşlar.
Suyun altı, aa kumun altı sıcakmış.
Ne?
Dokun şuraya.
Oha harbiden sıcak.
Bak şuraya dokunsana.
Bayağı sıcak ya. Ya hadi çıkın ya. Bir tane şuradan çıktı.
Durdur bari.
Ne?
Durdur bari.